Rüyada dilsizlik görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Dilsizlik görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada dilsizlik görmek. Dilsizlik rüyasında dilsiz olduğunu gören kimsenin ağzını sıkı tutması, sırlarını bir süre kimseye açmaması gerekir. Rüyada dilsiz olduğunu görmek, memur olan kimseler için vaziflerinden atilmaya isarettir. Bu rüya kadınlar için hayırlıdır. Rüyada dilsizlik bozulmuşluğa isarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.